Merhabalar. Zihnimizdeki Şemalar iki isimli videomuzda karşınızdayız. Bu serinin birincisinde, yani Zihnimizdeki Şemalar bir isimli videomuzda şema nedir? İnsanın hayatındaki, psikolojisindeki yeri nedir? İşlevleri nelerdir? Nasıl işlev görürler? Bunlara değinmiştik ve alan bir şemalarını sizinle paylaşmıştık. Bu alan bir şemaları genellikle ayrılma ve reddedilme başlığı altında topladığımız şemalardı ve bu şemalar terk edilme, istikrarsızlık şeması, şüphe, kötüye kullanılma şeması, duygusal yoksunluk şeması, kusurluluk, utanç şeması, tecrit edilme ve yabancılaşma şeması adları altında beş şemaya değinmiştik. Bu videomuzu izlemediyseniz şema kavramını iyi anlamanız için zihinsel şemaları birinci videomuzu izleyin ve daha sonra bu iki numaralı videomuzdan devam edin derim. Şimdi bu iki numaralı videomuzda alan iki ve alan üç e, başlığı altındaki şemaları e, sizlerle işleyeceğiz. Bu konulara değineceğim. Alan ikide bozulmuş özellik ve iş yapma becerisi noktasında sıkıntı yaratan şemalar. Alan üçte de sınır çizmeyle, yani zayıf sınırlar konusundaki şemalara değineceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi alan ikide işleyeceğimiz şemalar e, genellikle kişilerin işte sevilen birisinden ayrı kalma, zor bir durumdan kurtulma, bağımsız bir çalışma veya işte başarılı bir iş ortaya koyma, başarılı bir iş çıkarma yeteneklerini engelleyen kesin inançlarını içeren şemalardır. Ve işte bu şemalara sahip kişilerdeki tipik aile kökeni de küçük düşürücü, çocuğun güvenliğine zarar verici veya aşırı koruyucu ailelerdir. Biliyorsunuz çocuk temel güvenini küçük yaşlarda sağlamaya başlar. Aileden o temel güvene karşı güvensizlik döneminde Erik Erikson'un psikososyal gelişim kuramında değindiği temel güvene karşı güvensizlik. Yani çocuk işte anne baba ebeveyn ilişkisinde o güvenlik ihtiyacını ilk önce çoğu şeyi aldığı gibi aileden alır. Genellikle işte e, şema, yani bozulmuş özellik ve iş yapma becerisi bozuk e, şemaya sahip kişilerin bu aile yaşantılarında, çocukluk yaşantılarında bu güvenine zarar verici e, davranışlar ortaya konmuştur ailesi tarafından diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi bu şemalar altında altı numaralı şemamızdan, e, bu alanlar altındaki altı numaralı şemamızdan devam edelim sizlerle. Bağımlılık yetersizlik şeması altı. Bağımlılık ve yetersizlik şeması. Şimdi kişi eğer bir başkasından yardım almazsa gündelik işlerini, gündelik sorumluluklarını yeterli bir şekilde yerine getiremeyeceğine inanır. Ve bu sorumlulukları da şöyle sıralayabiliriz. İşte kendi kendine bakabilmek, günlük işlerini halledebilmek, işte yeni bir işin üstesinden gelmek, yeni bir işi başlatmak, iyi ve doğru kararlar vermek gibi e, işler olarak sayabiliriz. Ve kişi sahip olduğu bu bağımlılık, yetersizlik şemasıyla bu işlerin üstesinden gelemeyeceğini düşünür. Genellikle kendini çaresiz hisseder ve tek başına bir işi başlatamaz sevgili dostlar. Şimdi ben bunları anlatırken lütfen hepimiz kendimizi bir değerlendirelim. Hangi şemalara sahibiz? Hangi şema modlarımızda bazı sıkıntılar olabilir? Bu noktaları şöyle bir farkındalık sağlamaya çalışalım bu noktalarda daha doğrusu. Ve bu noktaları elimizden geldiğince farkındalıktan sonra iyileştirmek için adımlar atalım. Sevgili arkadaşlar, yedinci şemamız beklenmedik olaylar karşısında dayanıksızlık. Yani bu işte belirsizliğe tolere edememe olarak da söyleyebiliriz bunu. Kişi de önleyemeyeceği beklenmedik bir felaketin herhangi bir zamanda ortaya çıkmasından dolayı böyle abartılı bir korku durumu vardır. Ve korku konuları tıbbi, duygusal ve doğal, yani fobik konularda olabilir. Tıbbi konulara örnek verebilecek olursak kişi kalp krizi geçireceğini, felç geçireceğine olan e, düşüncesini pekiştire pekiştire devam eder. Böyle bir inancı vardır veya AIDS'e yakalanacağını düşünebilir. Duygusal e, alanlardaki işte çıldırma, bayılma geçireceğini düşünebilir. Doğal ve fobik alanlarda ise işte asansörler, e, herhangi bir suça kurban gideceği düşünme, uçak fobisi yine depremler sayılabilir. Beklenmedik olaylar karşısında dayanıksızlık şeması. Sekizinci şemamız yapışıklık, gelişmemiş benlik olarak adlandıracağımız bir şema. Bir veya daha fazla önemli kişiye, bu kişilerde genellikle ebeveynler olur arkadaşlar, aşırı duygusal bağlılık ve yakınlık gösterme durumu vardır. Bu ileriki yaşamda tabii işte duygusal ilişkideki karşı cinse karşı da olabilir. Sıklıkla yapışık bireylerden en az birinin diğerinin sürekli desteği olmazsa yaşayamayacağı veya asla mutlu olamayacağına ilişkin derin bir inancı vardır. Bu konuda kişi bazen bireysel yaşamından, sosyalleşmeden vazgeçebilir. Yani o olmazsa ben yokum. O olmadan hayatımı devam ettiremem. O olmadan herhangi bir yere gidemem. Bu tarz duygular kişide gelişebilir. Ve genellikle boşluk ve bocalama, işte amacının olmaması veya ciddi durumlarda kendi varlığını sorgulama hissi de kişide gerçekleşebilir. Dokuzuncu şemamız başarısızlık şeması.
Başarısız olduğuna, kesin olarak başarısız olacağına ve başarı kazanılacak alanlarda, yani bu kariyer olabilir, işte spor olabilir, sportif kültürel faaliyetler vesaire, akranlarına göre yetersiz durumda olduğuna dair güçlü bir inanç vardır kişide. Sıklıkla kişi kendini aptal, beceriksiz, yeteneksiz, cahil, seviyesi diğerlerine göre daha düşük, diğerlerinden daha az başarılı hisseder ve buna dair kesin inançları vardır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi alan üç başlığı altında, yani sınır çizememe, zayıf sınırlar konusundaki şemaları işleyeceğiz. Bu alandaki şemalar kişinin iç sınırlarında, diğer kişilere sorumluluklarda, uzun süreli amaca yönelik davranışları sürdürmede yetersizlik göstermekle alakalıdır. Bu şemalar işte diğerlerinin hakkına saygıda, eşgüdümlü çalışmada, sözleşmeler yapmada, anlaşmalar yapmada, gerçekçi kişiler, kişisel amaçlar oluşturmada ve bu amaçlara ulaşmada da zorluklara neden olur. Bu şemalara sahip kişilerin ailelerinin tipik özelliklerine bakacak olursak da genel olarak aşırı hoşgörülü, işte aşırı koruyucu, aşırı düşkün, yönlendirmenin çok az olduğu veya işte sorumluluk alma, işbirliği gösterme, amaç saptama ile ilgili olarak uygun eğitimin, uygun terbiyenin verilmediği aileler tipik ailelere örnek gösterilebilir. Genel, genellikle işte öz denetim ve sınırlarını fark etme ile ilgili bilgiler yerine çocuğa üstünlük hissi verilir yani. Hani işte bilirsiniz bu ailelerde işte aslan oğlum benim, işte prenses kızım benim falan. Benim çocuğumun her şeyi yapmaya hakkı var. İşte o en iyisi, o en yakışıklısı. Benim çocuğum özel, işte benim çocuğum sınıfın en önünde oturmalı. Benim çocuğumun her şeyi tam olmalı vesaire. Ee, bakın sevgili dostlar, hani bu konuda şunu söyleyebilirim ya. Ee, çocuklarınızın e, hareketleri aslında başkalarına o kadar da katlanılır gelmiyor. Sizin o çok özel, çok işte prenses, çok tatlı gördüğünüz çocuklarınız sadece çoğu zaman size tatlı, size özel. Çünkü her kişinin çocuğu var ve herkesin çocuğu da kendine özel. Dolayısıyla böyle işte hani diğerlerinden böyle daha üstün konumda çocuklarımızı görmek vesaire çok sağlıklı değil ve böyle gördüğümüz takdirde de işte zayıf sınırlar, yani çocukların ileride sınırlarını çizme, işte efendime söyleyeyim herhangi bir işte öz denetim, ondan sonra kendi alanlarını oluşturma gibi konularda sorun yaşayacağı durumları çocuğa ne yapar? Adapte eder yani çocuğa böyle bir toparlayamadım <laughs> cümleyi, kusura bakmayın. Yani çocuklarına böyle yaklaşan ailelerde bu konularda sıkıntı yaşanır. Çocuk sınırlarını fark edemez, öz denetim geliştiremez, empati yetenekleri çok gelişmiş olamaz vesaire falan filan. Şimdi sevgili dostlar, bu zayıf sınırlar alanında değerlendirebileceğimiz şemalar da şunlardır. on. Haklılık, görkemlilik şeması. Adı üstünde işte bu şemaya sahip kişiler <laughs> diğer insanlara göre her zaman daha üstün olduğuna inanır. Yani onların özel hakları vardır, onların özel ayrıcalıkları vardır. Veya işte onlar normal toplumsal yaşamı yönlendiren kurallar e, kapsamından nedir? Feragat ederler yani. Onları sınırlamaz bu kurallar. Genellikle işte gerçekçi olana, diğerlerinin neyi akılcı bulduğuna veya kendilerine neye mal olacağını aldırmayarak ne isterlerse yapabileceği veya sahip olabileceği konusunda ısrarcı davranırlar bu çocuklar. Güç ve yetki kazanmak için üstünlük kurma eğilimindedirler ve bu üstünlük konusuna abartılı bir odaklanmaları vardır. Yani şimdi bu üstünlük konuları da işte başarılı olmak, işte ünlü olmak, zengin olmak gibi dışsal özelliklerdir genellikle. Bazen başkalarının ihtiyaçlarına hiç aldırmazlar. Kendi haklılıklarını, kendi güçlerini öne sürerler. Kendi fikirlerini dayatmaya çalışırlar. Ve kendi ihtiyaçları doğrultusunda diğer insanların davranışlarını manipüle ederek başkalarıyla aşırı rekabeti veya işte baskıcılığı seçme eğilimi gösterirler bu çocuklar sevgili arkadaşlar. Yani bu narsist özellikler bu tarz işte şemaları bulunan, bu tarz ailelerde yetişmiş kişilerde fazlasıyla bulunur. Günümüzde e, bu tarz insanları, bu tipleri çok görürüz. Hepiniz en az bir tanesiyle karşılaşmışsınızdır. Bir tanesiyle karşılaşmışsanız verilmiş sadakanız vardır, şanslısınızdır. Evet, on birinci şemamız yetersiz öz denetim, öz terbiye şeması. Bu kişiler kişisel amaçlarına ulaşabilmek için yeterli öz denetim ve engellenmeye tolerans göstermekte veyahut da kişinin aşırı duygu ve dürtülerini dizginlemekte belirgin zorluk veya reddediş yaşarlar. Kişiler huzursuzluktan, ağrıdan, çatışmalardan, yüzleşmelerden, sorumluluktan veya aşırı çaba sarf etmekten kaçınma gösterirler. Yani biraz bunlar hazır yiyici tiplerdir. Ver yesin, örtüşmesin. <laughs> Ver yesin, örtüşmesin ne güzel bir tabirdir. Rahmetli babamı rahmetle anıyorum gerçekten. O söylerdi. Ver yesin, örtüşmesin. Yani dediğim gibi bu kişiler işte hazıra konma eğilimindedirler. Hazır yiyicidirler. Ee, işte herhangi bir işte istekleri varsa bu istekleri konusunda bir çaba göstermekten, işte veyahut da o isteklerini yerine getirirken yaşayacağı çatışmalardan, huzursuzluktan hiç hoşlanmazlar. Ee, öz denetimleri eksiktir, öz terbiyeleri eksiktir.